Dört element. Evet, dört elementi bugün işliyor olmamın sebebi gerçekten kendimizi tanımıyoruz. Kendi özelliklerimizi tanımadığımız için kendi özelliklerimizin herkeste aynı şekilde olduğunu düşünerek birçok yargı ve algı içerisinde kalıyoruz. Dört elementi bugün paylaşırken hem kendimizi tanımak hem de var olmuş bütün olaylarda bu dört elementten mutlaka bir eser bulabilirsiniz. İlk önce hava elementinden başlamak istiyorum. Hava elementi insanlarda daha çok akli zekası yüksek olanlardadır. Yani hava elementinin temsiliyeti akıldır ve ani inişler çıkışlardır. Her şeyi akıl ve mantık süzgecinden geçirerek sanki her şeyi biliyormuşçasına ve bildiklerinin de hepsinin doğru olduğunu düşünerek diğer insanları da bu mantık üzerinden yargılamaları çok fazladır. Hava elementi insanların e, akli zekalarının yüksek ama bedensel faaliyetlerin daha düşük e, olduğunu gösterir. Hava elementi daha çok var olan bir olaya sakinlikle bakmak yerine olaya daha çok panik havasında bakarak bir şeyin giriş, gelişme ve sonucunu bir anda çözmeye çalışmakla alakalı olduğunu düşünebilirsiniz. Hava elementi aslında hangi elementin yanına gelirse gelsin o elementin yapısal özellikleriyle ilgili çeşitli değişikliklere sebebiyet verebilir. Hava elementine sahip olan insanlar analitik insanlardır. Yani bir şeyi oturdukları yerden giriş, gelişme ve sonucunu planlayabilirler ve tasarlayabilirler. Akıl çok çalıştığı için bedenlerini çalıştırırlarsa akıllarını dengeleyebilirler. Oysa ki akılları çok fazla çalıştığı için birçok konuda bilmeden ve fark etmeden kibre ve kınamaya girebilirler. Eğer siz de bir hava elementine sahipseniz e, mutlaka bedeninizde e, fizyolojik değişikliklere kulak asarak, e, aynı zamanda e, bedensel faaliyetlerinizi arttırarak içinizdeki vesveseyi, içinizdeki takıntıları e, dengeleyebilirsiniz. Hava elementindeki insanlar genellikle yönetici, medya, e, gazeteci, radyocu ve bunun gibi daha çok iletişim kanallarında olan insanlardır. Eğer siz bir hava elementine sahipseniz mutlaka vesveseniz fazladır. Mutlaka e, bir şeyleri çok hızlı düşünüyor olabilirsiniz ve aklınızda kendiniz arasında barışık olmama gibi bir durumunuz söz konusu olabilir.
Toprak elementine geldiğimizde, toprak elementi ise aslında sürekli geçmişte yaşayıp bir kurban bilinci mantığında yaşanmışlıklar üzerinden sadece kendini programlayan, yaşanmışlıklardan dolayı yaşanacaklarını kısıtlayan bir elementtir. Toprak aslında berekettir, bolluktur. Toprak elementi kendi haricindeki bütün herkese bolluk ve bereketi dağıtır. Fakat kendisi geçmişte yaşadığı için, e, hareket etmek ve ataletle ilgili ciddi sıkıntılar yaşadığı için genellikle bereketle ilgili sorunlar yaşayabilir. Toprak elementi aslında eğer bir e, ateş elementiyle yan yana gelirse e, ateş elementinin e, günlük motivatif hareketlerine ket vurabilir. Toprak elementi ise kendini var etmektir sınavı. Aynı zamanda fizyolojik olarak e, bedenleri atalet duygusuyla fazlaca meşgul olduğu için, e, geçmişte takılı olduğu için andan mutlu olmayıp kendini bulamayan ve gelecekte kendini e, konumlandıramayan bireylerdir. Genellikle toprak elementleri e, hayatlarındaki kişiye teslim olup biat edip e, fark etmeden onu ilahlaştırıp e, onun yaptığı her şeyi doğru kabul edip e, o şemsiye altında yürümeyi tercih ederler. E, ifade sorunları vardır genellikle. Toprak elementi olunca bir ifade sorunu açığa çıkıyor ve kendini anlatamadıklarını düşündükleri için e, çokça konuşma eğilimi olabiliyor ve madde konusuyla ilgili, yani para ve maddi değerlerle ilgili genellikle sınavları bol oluyor. E, toprak elementine e, naçizane tavsiyem aynı hava gibi bedenlerini çalıştırmalılar. E, kalın bağırsaklarına dikkat etmeliler, hemoroidlerine dikkat etmeliler, e, damarlarına dikkat etmeliler ve akışa teslim olmayı öğrenmeliler. Akışta kalabildiklerinde hayat toprak grubuna güzeldir. Toprak huzurdur, arındırıcıdır. Bir toprak elementiyle kim konuşursa konuşursun çok rahatlar, kendine gelir. Ama toprak elementi maalesef geçmişte yaşadığı için, geçmişin bitmiş olduğunu anlayamadığı için, e, gereksizce biriktirmeler yaptığı için, kendine bir şeyleri layık görmekte zorlandığı için, bazı şeyleri gereksizce abarttığı için hayatında mutsuzlukları fazla olabilir. Ateş elementine geldiğimizde ise aslında hırs, öfke, şiddet ve şehvet dediğimizde ateş elementi aklımıza gelir. Ateş elementi de ani ve bir anda çıkışlar ve inişlerle ilgili e, sıkıntı yaşamakla birlikte aslında lükse düşkünlük, e, bulunduğu ortamda ilgi görmek, bulunduğu ortamda e, kendisinin fark edilmesini istemek e, en büyük zaaflarıdır.
Her ateş mutlaka isminin yanına bir pozisyon olsun, bir title olsun ister. Ateş elementi dediğimizde aslında verme eğilimini e, çokça yapan ama alma eğilimine kendini layık görmeyen ve karakteristik özellik olarak bir davranışı ve bir karakteri oturmuş olan element olarak algılayabilirsiniz. Ateş elementlerine baktığınızda e, yaptıklarının her şeyin arkasında durabilirler. Söyledikleri söz, yaptıkları davranış, yani bir şeyden kaçma eğiliminde bulunmazlar. E, toprak elementi mesela bir yaptığı eylemin arkasında durmayabilir. Onun için mazeretler üretebilir. Ama ateş elementi bir şey yaptığında onun arkasında durur. Ve e, kendi survivor'ını oluşturabilir. Kendinle ilgili e, yeni atılımlar yapabilir, bu cesareti bulabilir. Ateş elementleri e, genellikle e, yapılmış bir program ve planı iyi uygulayan e, elementlerdir. Yani bir plan ve program varsa verirseniz çok iyi bir şekilde uygularlar. Bunun haricinde kendine değer verme konusunda en gelişmiş olan elementtir. Kendindeki varlığı fark edip kendine layık görebilme özelliği en yüksek gruptur. Ve ateş deyince biz e, safra kesesi, mide, pankreas gibi uzuvların bu ateş elementinin vermiş olduğu o heyecan ve motivasyondan dengelenemezse zarar görebildiğini görüyoruz. Ateş elementleri genellikle lüksü düşkünlüğü olduğu için kontrolsüz harcamalardan dolayı ve kontrolsüz e, motivasyonlardan dolayı e, sıkıntıya girebilirler. Yani ateş elementi ilgiden yoksun olursa, hayatın içerisinde isminin yanında bir pozisyon olmazsa ve e, sevgiyle beslenemezse e, ateş elementi mutsuz olur hayatında. Su elementine geldiğimizde ise yani duyguların yönetilmesiyle ilgili su aslında diğer üç elementin de mutlaka ihtiyacı olan bir elementtir. Su duygu yönetimidir. Su insanın e, duygularını yönetmesiyle alakalı olduğu için su elementlerinin duygu bağımlılığı ile ilgili sorunları vardır. Kendi merkezlerinde kalamamak ve onaylanma içgüdüsüyle hep birilerinin yanında olmasını istemekle ilgili sınavları çokçadır. Su gruplarının mükemmelliyetçilik özelliği aynı zamanda havalarda da vardır. Su gruplarının bu mükemmelliyetçilik özelliği, onaylanma ihtiyacı e, ve duygular konusuyla ilgili olan durumlarda sıkıntı yaşayabilirler. Su elementleri genellikle hizmet alanında çok aktiftirler ve su elementleri e, aslında kişinin ruhsal, zihinsel ve bedensel anlamdaki dengeyi sağlayabilen e, en iyi elementlerden bir tanesidir. Toprağın yanında olursa toprağı bereketlendirir.
Havanın yanında olursa havanın sinirini ve öfkesini, ani iniş çıkışlarını dindirir. Ateşin yanında olursa gereksiz ve kontrolsüz olan davranışları önüne geçebilir. Suyun en önemli öğrenmesi gereken şey kendi merkezinde kalıp uçlarda yaşamayıp merkezinde yaşayabilmesi, duygusal spektrumunu dengeleyip e, bilinçsel spektrumunu geliştirmesi gerektiğini bilmesi gerekir. E, bu dört elemente, bunu size bugün anlatmamın sebebi, e, doğum tarihinize göre elementinizi bulabilirsiniz. Astroloji haritanızdaki elementlere göre bulabilirsiniz. Ama kısadan hisse doğum tarihinize baktığınızda hangi element, hangi burç, hangi element olduğunuzu bulduğunuzda bu özellikleri bulabilirsiniz. Bunları anlatmamın sebebi şuydu. Her insan farklı yaratılmıştır ve her insanın belirli e, melekeleri fazladır. Bu sebeple insanları sanki hepsi aynıymış gibi, sanki herkesin bedensel aktiviteleri fazla veya herkesin akli melekeleri yüksek veya herkesin ruhsal alanı çok genişmiş gibi davranamayız. Bu sebeple olana saygı duymak, alıp kabul etmek, karşıdakinin davranışını yargılamamak, kınamamak, ona saygı davranmak ve onun, onun alanına girmemek çok önemlidir. Bunu örnek vermek gerekirse, hava elementi olan birinin hızlı düşünme yeteneği, toprak grubu olan kişinin de geçmişte yaşananları hızlı bir şekilde düşünmesi, geçmişi düşünen toprak grubu e, ileriyi hızlı düşünen bir hava grubuyla yan yana gelirse e, aralarındaki anlaşmazlık aslında birbirlerini yargılamalarına sebebiyet verir. Bu sebeple e, hava grubu neden hareket etmediğini yargılarken e, toprak grubu da hava elementine ne kadar uçuk kaçık diyebilir. Bu sebeple olan mükemmeldir. Kişi nasıl davranıyorsa mutlaka kader planına, kendi yaşanmışlıklarına, kendi yaşamak istediklerine bağlı olarak bir davranış sergiler. Eğer ki biz insanların sözsel ve düşüncesel davranışlarını yargılamak yerine onlara saygı duyup onların alanlarını onlara bırakırsak, kendi alanımızda olan davranışa göre seçim hakkımızı kullanıp davranışımızı belirlersek hayat bizim için gerçekten çok kolay olacaktır. İnsan kendini tanımadan bir başkasını yargılayarak, kınayarak veya suçlayarak hayatını geçirmesi çok beyhude bir çabadır. Bu sebeple kendinizi olabildiğince çok iyi tanıyıp etrafınızdakileri yargılamak ve kınamak yerine kendi varlığınızı e, geliştirerek insanların yaşamsal formlarına saygı duymayı mutlaka öğrenmeliyiz.
Hiçbir şey için zorlanmıyoruz. Hiçbir şey için e, zorlaştırmıyoruz. Hayatımızı kolaylaştırdığımızda kişilerin yaşamsal hareketlerine, yaşamsal düşüncelerine ve bunun gibi bütün aktivitelerine onlarmış gibi düşünüp saygı duyarsak, kendimizmiş gibi bir başkası yerine düşünürsek mutlaka onları yargılayacak ve kınacak, kınayacak birçok hal bulabiliriz. İnsanlar veya canlı ve cansız varlıklar hiçbiri kötü yaratılmamıştır. Sadece seçtikleri yaşam veya anne babalarından aktarılan bilgilerle kendilerini korumaya çalışan veya kendini ispatlamaya çalışan veya bulunduğu ortamda kendini kabul ettirmeye çalışan insanlar vardır. Ama hiçbir insan kötü değildir.